Bütün formları değiştirin. Işıkları alttan verin, üstten verin, yandan verin ve ışık fotoğrafçılık için en önemli kavram ve kuramdır arkadaşlar. Işığı öğrendikten sonra gerisi zaten daha kolay. Yani geri kalan bölüm daha kolay ve gerisi size doğru geliyor. Sadece ışık bölümünüzü atlamanız gerekiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ürünü linki açıklama kısmına bırakacağım. Fujifilm'in showroomlarına gidip ürünü deneyebilirsiniz. Bana ürünü tavsiye eden ve ürünü temin eden Fujifilm Antalya Showroom'u Ümit ve İbrahim'e çok çok teşekkür ederim. İki üründe Godox, hem tüp ışıklar hem ürün çekim çadırı da ikisi de Godox. Godox Türkiye'ye de çok teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için sizlere de çok teşekkür ederim. Sorunuz olur, merak ettiğiniz olur. Özellikle modifiye kısmında danışmanız gereken bir nokta olur. Açıklamalarda buluşalım. Instagram'dan da bana yazıp ulaşabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.